Ben hiçbir şey demedim. Sallanmıyor, kırılır. Aman o kadar
Evet, bugün yakartop oynayacağız Afşincan. Değdi. Değmedi, ben alırım, dur.
Ben ayıyorum. Ay, bana kaçtı. O ne?
Şimdi saydırmalarda sen. Hadi. Öykü sende, ona kadar sayıyoruz.
Atay neredesin?
Oynayacağım ya kartop. Hadi bir daha geçin. Bir daha hadi. Öykü bir daha.
Topunun kırmasını sürdün mü?
Senin mutlu olman önemli olsun.
Biraz ileriye gider misin?
Hadi gel ortaya. Öykü gel. Aç hadi başla bakalım.
Yenişten aldın mı?
Başla. Vuruldun, çık.
Ben mi? Meyrem bana.
At Meryem karşı tarafta. Öyküyle ikimiz kaldık. Can alacağım mı Yavuz'u? Yavuz'u al Öykü.
Hayır. İki pas aldım canım. Yaren'e çok benziyor Meyrem. Adanın haline bak. Arda abi atanın haline bak. Arda abi önüme geçme. Pas.
<laughs> Meryem atamıyor musunuz?
Ah, dalga geçme kızlarla.
Bak biraz daha çok
Biraz kenara doğru atarsanız olur o zaman.
Ben şimdi mi oynayacağım?
Topa bakmayın.
Çok yanına atıyorsun sen.
Sadece gittiği yöne bakın. Tahmin edin. Atmasın. Değmedi mi?
Vurdum.
Hayır değmedi. Değse bile bir pasım var ama değmedi yani. Hadi abi pas at.
Atmıyorlar ki. Bana bir kere Yağız al ya Öykü.
İki. Gel gel.
Yağız gel.
Bu kadar mı bekleyeceğim?
Ben alırsam.
Ben arkadaş olayım mı? Benim adım Yağız.
Ben de aldım.
Ne?
Memnun oldum.
Ata. Abimiz oynuyor, oynamayacak atacak anne.
Arda. Tamam.
Tamam sen at bir de.
Ben de atacağım hadi.
Ya abinin topu da.
Oynayabilirsin ama.
Attım. Çıkarttım ben bunu.
Abimizin öyle.
Ah. Yandın. Hadi.
Aa!
Yağız çıktın, bekliyorsun.
Ama giyiyor yiyeceğim.
Çıktın.
Şimdi ben de geldim.
Hayır bekliyorsun, ona vurulunca saydırmalara geçecek. Sen telefon tut olur mu?
Tamam.
Hadi sonra alacağım. Ona kadar sayacağız. Bana at. Bana.
Ben de getireyim miyim?
İki bekle. Yağız sen vuruldun.
Ama daha yeni girmiştim.
Üç oldu. Bekliyorsun.
Hepsimiz giriyor kazanırsa.
Vur.
Ya Hayır sen. 9.
Bana bir dakika atmadım.
9.
Ya vuramadım.
Yapamadın ya. Sıra ben vurayım Arda abi.
Hayır hayır.
Hayır ben vuracağım.
Eyvah, geç ortaya.
Gelmeyin.
Korkuyorum şimdi arkadaşlar.
Sıra bizde.
Evet, sıra bizde. Korkuyorum şimdi.
Dur bir dakika.
Sonra ebelemece oynamada hırsız polis ne istiyorsanız, tamam mı?
Sonra yerden yüksek.
Olur, tamam.
Sonra da ilk ben şampiyonlar beni.
Siz başka bir şey oynamak istiyor musunuz Meryem?
Ben bana güneş oynamayı istiyorum. Niye beni güneş? Siz şurada yatıyordunuz. Yiğit atmayı makas.
Granny. Olur. Bunu bir kere daha oynayalım, tamam mı? Hadi gel. Tamam, sen bekle o zaman.
Ben oynayayım.
Gel ortaya.
Ben de oynayayım.
Korkuyorum şimdi.
Değmedi. Değmedi, ben böyle.
Değmedi değmedi. Beni vuracaklar önce. Kesin. Beni vuracak. Dikkatli ol sihirde. Meryem ortada kal. Çok kenara gitme.
Ben gördüm.
Ah.
Sen çok yukarı kız vuruyordu.
Ah.
O vuruyordu.
Ya sen ortada değil misin?
Ben gidebiliyor muyum?
Vuruldun mu? Geç ortaya o zaman. Yağız daha vurulmamış.
Vurulmuştu basınca bekledim.
Kay geç ortaya. <laughs>
Vuruldu mu sayılara giriyor.
Evet, vurulunca.
Hayır ya, vurulmuyor ya.
<laughs> Şimdi saydırmalardasın. Ona kadar kazanırsan oyunu biz kazanıyoruz. Vurulmazsan. Hadi ona kadar vurulmamaya çalış. Hadi lütfen bir kere. 3 D'de. Güzel oyunda.
Ben geliyor muyum?
Oyunu onlar kazandı. Hadi şimdi başka bir şey oynayacağız canlar, görüşürüz.
Hayır.